Bediüzzaman Hazretleri küfrün beli kırıldı diyerek küfrün etkisi azaldı demektedir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam devrinde ise küfür fikren tamamen son bulacaktır.
Said Nursi Hazretleri bin dokuz yüz altmışta vefatına yakın bir söz söylüyor. Küfrün beli kırılmıştır diyor. Bunu Risale-i Nur nam ve hesabına söylüyor üstad arkadaşlar.
Bediüzzaman Hazretleri Deccaliyet ve Süfyaniyet önce gittikçe yayılacak. Sonra Hazreti İsa Aleyhisselam ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın fikri mücadeleleriyle bu fitneler tamamen son bulacak demiştir. Tabiyyun, maddiyun felsefesinden tevellüd eden bir cereyan-ı nemrudane. Bu sözüyle Bediüzzaman Hazretleri isyankar yani anarşist ve terörist faaliyetlerin materyalist ve darwinist ideolojilerden destek aldığını vurguluyor. Gittikçe ahir zamanda. Bediüzzaman Hazretleri bu sözüyle ne söylemek istiyor? Gittikçe ahir zamanda şeklinde bir ifade kullanarak benden sonra küfür artacak diyor. Gittikçe kelimesiyle de ivme kazanarak şiddetlenecek bir duruma işaret ediyor. Felsefe-i maddiye vasıtasıyla intişar ederek kuvvet bulup. Demek ki fitneler materyalist ve Darwinist ideolojilerden aldığı destekle yayılacak ve kuvvet bulacak. Kuvvet bulmak ne demektir? Bediüzzaman Hazretlerinden sonraki dönemde dinsizliğin, fitnenin, acıların, zulümlerin daha da artması demektir. Uluhiyeti inkar edecek bir dereceye gelir. Yani Bediüzzaman Hazretlerinden sonra Darwinist ve materyalist ideolojiler öyle gelişip kuvvet bulacak ki Allah'ın açıkça inkar edildiği bir dönem olacak. İşte sürekli artarak gelişen bu fitneyi, bu belayı Hazreti Mehdi Aleyhisselam durduracak. Hazreti Mehdi Aleyhisselam Darwinist ve materyalist fitneyi fikren tam susturacaktır. Fen ve felsefenin tasallutu ile ve maddiyun ve tabiyyun taunu beşer içine intişar etmesiyle, yani materyalist, Darwinist ve ateist ideolojilerin sözde bilimi kullanarak insanlar arasında adeta bir salgın hastalık gibi yayılmasıyla.
Her şeyden evvel felsefeyi ve maddiyum fikrini tam susturacak tarzda imanı kurtarmaktır. Demek ki Hazreti Mehdi aleyhisselam Darwinist ve materyalist ideolojileri ilimle, bilimle ve fikirle tam olarak susturacak, yani fikren ortadan kaldıracak ve insanların imanına vesile olacak. Bediüzzaman Hazretleri devrinde Darwinist ve materyalist ideolojiler tam anlamıyla susturulmuş mudur? Hayır, susturulmamıştır. Üstadımız Hazretleri imanın yayılmasında çok kıymetli, büyük hizmetler yapmış, bu faaliyetleriyle Hazreti Mehdi aleyhisselama zemin hazırlamış, ancak onun devrinde dinsiz ideolojilerin tam olarak etkisiz hale getirilmesi mümkün olmamıştır. Darwinizmin ve materyalizmin fikren tam mağlup edilmesi, bu vesileyle insanların imanlarının kurtarılması Hazreti Mehdi aleyhisselamın vazifesidir ve o bu vazifeyi tam olarak yerine getirecektir.